Çankırılılar Genel Kurul'da tek yürek oldu. Çankırı'nın sesi tüm vatana yayılacak. Çankırı Dernekler Konfederasyonu'nun düzenlediği genel kurul toplantısında birlik ve dayanışma vurgusu ön plana çıktı. Konuşmacılar, bu toplantının yalnızca bir genel kurul değil, Çankırı tarihinde milat kabul edilecek bir atılımın ilk adımı olduğunu ifade etti. altı Ekim iki bin yirmi üçten itibaren hayata geçirilen projeler arasında sosyal yardımlar, gençlere burs desteği, kültürel etkinlikler, iftar programları, spor kulübü destekleri ve üniversiteye yönelik katkılar yer aldı. Konuşmacılar, bu başarıların yalnızca konfederasyonun değil, tüm Çankırılıların ortak emeği olduğunun altını çizdi. Toplantıda hemşehri örgütlenmelerinin toplumsal ve siyasal etkisine dair bilimsel çalışmalardan örnekler verildi. İstanbul Üniversitesi Sosyoloji Bölümünün iki bin on sekiz tarihli araştırmasına göre, blok halde örgütlenen hemşehri grupları büyük şehirlerde etkin temsil sağlıyor.
Tüm hemşerilerimize sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Türk milletinin evladıyım. Vatanına, hemşerisine ve Çankırı'nın değerlerine sadık bir bireyim. Başarmak, üretmek, iz bırakmak için çaba sarf ederim. Uyandığım her sabah geçireceğim o günü yaptıklarımın daha iyisini yapmak için bir fırsat sayarım. Sözüm şerefimdir. Verdiğim sözü kendi kanunum kabul eder ve tutamayacağım sözü asla vermem. Sözümle yaşar, sözümle var olurum. Gerçeklik üzerinde yürürüm. Hayalperestlik değil, gerçekçi stratejiler benim yol haritamdır. Gerçekleri görmekten ve onlarla yüzleşmekten asla kaçmam. Ben bir denizciyim. Bayrağım, toprağım, Çankırı'm ve Türk milletim her adımda yolumu aydınlatan deniz fenerleridir.
Biz de şahsım ve divanda görevli iki arkadaşım, hemşerim adına sizlere oldukça sağlıklı, faydalı ve son derece sükunet içerisinde geçen bu toplantıya katkılarınızdan dolayı hem teşekkürlerimi hem de desteklerinizden dolayı Çankırı ve Çankırılılar adına sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Toplantıyı kapatıyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.